Değerli öğretmenlerim merhaba. Ben Murat Sakin. İki yıldır YouTube'da eğitim bilimleriyle ve alan eğitimleriyle ilgili dersler yapıyoruz. Bunların çoğunu yükledik. Tabii iki yıl önce, bu ikinci yılımız, bir uzaktan eğitim platformu kurduk. Oradan da bazı derslerimizin detaylarını canlı dersler şeklinde yapıyoruz. Şimdi bu yıl hep geçen sene de söylediğim, bazı arkadaşlarımız direkt ücretli eğitimlere geliyor. Bazı arkadaşlarımız da YouTube'dan seyrediyor. Sonra kamplara geliyor veya sadece yayınlardan faydalanıyor. Ama YouTube'dan sadece seyreden arkadaşlarımızın da işte WhatsApp'tan sorularını cevaplıyoruz, iyi dostluklarımız oluyor falan. Şimdi bu videoyu, kısa videoyu çekmemin sebebi kamp dönemi geldi. Kamp dönemleriyle ilgili YouTube'dan eğitim bilimleri veya diğer dersleri, alan eğitimlerini izleyen arkadaşlarımıza <clears throat> pardon, tavsiyem, güzel bir kamp yaptık. Çok uygun fiyatla yüz doksan dokuz iki yüz lira. Bu kampın içinde hemen gösterelim. Şu ekran paylaşımında. Şuradan alalım. Evet. Ekran paylaşımı geldi. Eğitim Bilimleri kampı, dört bin soru çözeceğiz içinde. Şimdi burada enteresan bir durum var. Türkiye'de hiçbir kampta böyle dört bin soru falan çözülmüyor. Ama ben kendi dönem öğrencilerime söz verdim. Çok soru çözeceğiz diye. İlk önce ücretli eğitime gelen dönem içi öğrencilerine konuları anlattık. Arkasından Ö S Y M sorularından çözdük. Şimdi de kamplarda dört bin tane bizim orijinal sorularımızı ki bir soru bankası oluşturduk. İki senedir çalışıyorduk bunun üzerine. Geçen sene bunların bir kısmını çözmüştüm. E, parça parça oldu. Şimdi daha derli toplu oldu. otuz tane deneme var. Soru bankası var içinde. İşte denemeler bir kısmını yarısını tutuyor. Soru bankası bir kısmını tutuyor. otuz tane de deneme olacak. Bunun yanı sıra bu kampın içinde konular tekrar edilecek. Yalnız e, bu konu tekrar etme dediğimiz şey uzun uzadıya değil. Onu söyleyeyim. Zaten YouTube'dan gelen arkadaşlar uzun uzadıya buradan YouTube'dan ücretsiz olarak izleyebilirler onu. Bu tekrarlar bir özetleme, kritik noktaları hatırlatma ve soru çözümü üzerine olacak. Takribi olarak kampın yüzde on beşi, onu, on beşi, yirmisi konu anlatımı olursa yüzde sekseni, seksen beşi, doksanı da soru çözümü ve soru çözümü üzerinden tekrar olacak. Bunu söyleyelim. Kesinlikle bunu tavsiye ederim. Ee, YouTube'da izleyen arkadaşlara bunu tavsiye ederim. Çok detaylı, çok fazla ders olacak. Canlı katılabilirsiniz. Bir de şuradan göstereyim. Bunun detayları da şu anda benim unuttuğum açıklamalar olabilir mesela. Şimdi buradan internetten ALFAUZEM diye yazıyoruz. Benim sitemin adı o. Alfa Uzem'e giriyoruz. Şimdi Alfa Uzem'de e, burada paketler var. Mesela bu paket biraz önce bahsettiğimiz Evet. Eğitim bilimleri <clears throat> atama kampı yüz doksan dokuz lira. Şimdi bunun detayında ne var diye görmek için aşağıya kaydırıyorsunuz. Eğitimleri atama kampı paket içeriği diyor. İşte dersler ne zaman yapılacak, nasıl olacak? Ee, ben dört ders anlatıyorum orada. Gelişim, öğrenme, ölçme, Ö Y T. Ondan sonra zaten herkes biliyor benim hangi dersleri anlattım. Onları yazmamışım ama bazı detaylar burada anlatılıyor. Mesela çok sorulan bir soru. Bu kampa geldiğimizde kaçırdığımız ders olursa videodan izleyebilecek miyiz? Evet. Canlı katılmanızı tavsiye ederiz. Temennimiz odur ama katılamadığımız derslerde ya da canlı katılsak dahi tekrar izlemek istiyorsak videodan izleyebiliyorsunuz. Sınırsız tekrar imkanı var. Şimdi bu atama kampıydı. Bunun haricinde şunu tavsiye ederim. Ee, dönem içinde ücretli eğitime gelmeyen ya da şöyle durumlar oluyor. Mesela atanırım, e, sıralamayla atanırım diyor, kıl payı kaçırıyor falan. Şubat grubu açtık. Bu Şubat grubu normalde dönem içi dersleri dokuz yüz elli liraydı. Bunu daha uygun tuttuk. Ee, bunun da detaylarını okumanızı tavsiye ederim. Bu Şubat grubunda kamplar içeriğine dahildir. Ha, aklıma gelmişken söyleyeyim. Ee, dönem içi kendi öğrencilerimize zaten kamplar ücretsiz. Bu dışarıdan gelen öğrenciler içindir. Bunun haricinde <clears throat> ben kamplara gelmek istemiyorum. Sadece soru bankasını çözmek istiyorum diyen arkadaşlarımıza da şöyle sesli görüntülü soru bankası e, ve bu soru bankası göndermiyoruz. Bu soru bankası P D F olarak sisteme yüklüyoruz. Oradan çözümleri izleyecekler. Ben soru bankası istemiyorum ama deneme çözmek istiyorum diyenlere de Murat Sakin otuz deneme, e, eğitim bilimleri e, otuz deneme. E, bunun da detayları altında yazıyor. Şimdi bu sisteme nasıl giriliyor? İlk önce şuradan bahsedeyim. İster bu paketlerden almış olun, isterse hiç ücretli bir eğitim almayın. Alfa Uzem'e girip sağ üst köşede burada rehberlik semineri diyor. Şuraya bastığınızda bunu kesinlikle tavsiye ederim. Herkese açıktır bu. Alfa Uzem'e yönlendiriyor ve orada herkese açık rehberlik semineri var. Ee, ne yapılması gerekiyor, nasıl çalışılması gerekiyor, nasıl atanılır çok detaylı anlattım orada. Bunları tavsiye ederim. Bu bir. İkincisi, paketi aldınız. Diyelim ki şu paketi aldığınızı varsayalım. Atama kampı. Ee, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Nasıl olacak? Ne, nasıl gireceğiz sisteme? Bir kere paketi e, ücretini ödeyip aldıktan sonra yirmi dört saat içinde sisteme tanımlanıyor. Bazen daha da erken oluyor. Tanımlanmış diyelim ki sisteme. Ee, şuradan ben kendimi tanımladım. Kurs paneli diye. Bakın şuradan giriyorum. Siz de isminiz neyse orada çıkacak. Ve kurs paneli diye buraya tıklayacaksınız. Tabii hemen açılmaz. yirmi dört saatte açılıyor, onu söyleyeyim.
Eğitim bilimleri canlıdır bu. Onun paketi kamp paketi diyecek orada. Ee, benimki şu anda tam paket. O paket neyse oraya tıklıyorsunuz. Canlı derslere katılmak için mesela canlı ders o gün varsa burada yazıyor zaten. Ha yok, geçmiş canlı dersleri izleyeceksiniz. Ders kayıtları. Bakın tekrar göstereyim. Canlı ders de burada, geçmiş ders kayıtları izlemek de burada. Şimdi ben mesela ölçmeden ha evet şimdi şunu göstermek istiyorum. Bir kısım dersleri, soru bankasının derslerini yükledim mesela. Şimdi burada ders dokümanları diye tıklıyorsunuz. Ben bunu ayrı bir klasör haline getireceğim. Mesela ölçme değerlendirme, e, ünite testleri. Şuradan indiriyorsunuz. İndirdik. Evet, burada ünite testleri çıktı. Şimdi bunları çıktı olarak alabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Fakat en önemli özelliği, bu soru bankamız çok detaylı. dört bin soru var. Bunu basmayı düşündük biz. Fakat e, kitap maliyetleri, <clears throat> e, kitapların fiyatının artması, bir de çözüm yazmak. Müthiş bir sıkıntı var. Çözümlerde anlatmak çok zor. E, çözümlerde sıkıntı oluyor falan. Ben çözümlü yazmak istemedim. Videolu yapmak istedim. Bunun çok daha randımanlı olacağını düşünüyorum. Şöyle geliyor. Bitiminde cevap anahtarı yok. Vermiyoruz. Bunu ben kendi dönem öğrencilerime de vermiyorum. Diyorum ki onlar alıştılar. Çok da sevdiler bu sistemi. Bunun ya P D F'ini alıyorsunuz ya da P D F almak istemiyorum. Ben kağıt masraflı olmasın derseniz bilgisayar üzerine işaretliyorsunuz. Ama ben hayatta öyle bilgisayar üzerinden çalışamıyorum. Ben illaki elime kağıt alıp yapıyorum. Çıktısını alabiliyorsunuz P D F olarak. Çok güzel düzenlenmiş. Bunları çözüyorsunuz. Bitiriyorsunuz. Burada çok soru var. Yoruldunuz, bir üniteyi bitirdiniz. Şunu bir kapatalım. Evet. Çözdünüz varsayalım orayı. Çözdükten sonra e, bunları çözümleri izlemek istiyorsunuz. Burada çözümleri ölçmenin içine koydum. Tabii onları e, kamplarda kamptır, soru bankasıdır diye ayıracağım. E, ölçmenin sonunda şu anda. Bakın ölçmeden derslerimiz tek tek birinci ünite, şunlar şunlar anlatılmış. Birinci üniteyle ilgili soru çözümü falan diye. E, şöyle geliyor. Şurada elli iki ders yapmışız şimdiye kadar. elli üçüncü ders ölçme testleri başlıyor. Ee, orada ölçme ünite testlerinin çözümleri var. Buraya tıklıyoruz.
Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Yayın iki santim diye tanımlanıyorsa o e, doğal değil yap.
Buradan biraz önceki sorunun
Bu neden ölçmedir? Çünkü olabileceğini tam tersi
böyle ilerletilebiliyor.
olmuştur.
Şimdi ben sizin yerinizde olsam, ben öğrenci olsam hepsini dinlemem çözümlerin. O P D F'i indiririm, çözerim. Yapamadıklarımı, yanlış yaptıklarımı, boş bıraktıklarımı tek tek çözümlerle izlerim. Ha vaktiniz varsa mesela bazı insanlar için ölç-, ölçme çok bela bir ders olabiliyor. Ha öyle çok sıkıntı yaşadığınız dersi baştan sona izlenebilir diye düşünüyorum. Şimdi bu atama kampıydı. Ee, Şubat grubunu söyledik. Bunun haricinde bir de bizde eğitim bilimleri artı genel kültür, genel yetenek de var. Çok güçlü bir kadromuz var. Ama çok enteresan bir şey oldu. Ee, bizim ilk sene öğrenci, dönem öğrencimiz iki yüz elli kişiydi. Şu anda altı yüz yirmi yedi öğrencimiz var. Kamplar hariç. Geçen sene iki yüz elli dönem öğrencisi, bine yakında kamp öğrencisi vardı. Bu sene altı yüz elli dönem öğrencisi, üç katına yakın, iki buçuk katı falan. E, kamplarda da iki bine yakın olur diye tahmin ediyorum. E, şimdi bu e, arkadaşlarımız bizi hep eğitim bilimlerinden tanıdılar. Bir de ben daha önce P G M'in gelişim, öğrenme, ölçme soru bankalarını yazdığım için hep eğitim bilimleri üzerinden tanıyorlar. Bizim sistemimizde gelişim, öğrenme, ölçme, Ö Y T'yi ben anlatıyorum. E, program geliştirmeyi Ziya hocamız anlatıyor. Rehberliği e, Nevin hocamız anlatıyor. Nevin Çolak. Şimdi e, hep eğitim bilimleri üzerinden gittiğimiz için çok duyulmadı bu sene. E, mesela eğitim bilimlerinde altı yüz yirmi beş yirmi yedi öğrencimiz var. Genel kültür, genel yetenek öğrencimiz yüz seksen civarında falan. E, ama kadromuz çok güçlü. E, girip incelemenizi, Özgür Özkınık vatandaşlık anlatıyor. Kadir Koç tarih anlatıyor. Selman Kılıç coğrafya anlatıyor. E, çok değerli öğretmenlerimiz ve derinlikli bir kadromuz var. Burada da eğitim bilimleri artı genel kültür, genel yetenek ikisi beraber. O da iki yüz doksan dokuz lira. Bunları tanıtmak istedim size. Bunun haricinde şu ekran paylaşımını durduralım. Bunun haricinde sormak istedikleriniz WhatsApp numaram daha önce vermiştim. Yine yazayım buraya. WhatsApp'tan sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Hatta ALFAUZEM destek hattına da sorabilirsiniz. Orada da arkadaşlarımız çalışıyor. WhatsApp'tan sorabilirsiniz. beş, sıfır beş yüz beş beş yüz altı elli iki doksan iki. WhatsApp'tan yazın. Ama yazmadan önce şunu bir bakın. Pek çok soracağınız soru aslında Alfa Uzem'in altında paket açıklamalarında yazıyordur. Aa, yazmıyor. Başka bir şey kafanıza takıldı. Buyurun sorun. Cevap vermeye çalışırız. Ee, geçen sene bu kadar e, itibar edilmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi bizim denemelerimiz oldu. Geçen sene e, Duyanlar, bilenler vardır. Biz denemelerimizi piyasaya vermiyoruz. Ee, geçen sene çok yadırgandı. Ya hocam böyle mi sorarlar falan filan diye. Tabii piyasadaki denemeler çok kolay, onu söyleyeyim. Ve e, hemen hemen öğrencilerimizin, ilgili öğrencilerimizin tamamı dediler ki hocam e, senin sorduğun denemelerle hemen hemen aynı, paralel falan. Tabii bu soru tutturmak bağlamında değil. Soru da tutturmuşuz ama o çok önemli değil. <clears throat> Ben onu önemsemem. Yani bir soru tutturmuşum ki o önemli değil. Önemli olan mantığının, zorluk düzeyinin, dil yaklaşımının ve konu kapsamının örtüşüyor olması. Burada çok başarılı olduğumuzu söylüyor arkadaşlarımız. Ee, ben de öyle düşünüyorum. Ee, geçmiş yılların tecrübesini yansıtmaya çalıştık. Ve e, geçtiğimiz yıllarda şu çok söylendi bana. Hocam işte X yayını, Y yayını denemelerde yetmiş yapıyordum. Sınava girdim kırk beş yaptım, kırk yedi yaptım diyen çok duydum ben. Ama benim denemelerimde çok paralel çıkmış netler. Ee, bu deneme işi çok önemli. Bu deneme işi çok önemli. Bakın şu laf doğru değildir. Piyasadaki her denemeyi çöz. Hayır. Yanlış deneme netin düşürür. Kafa karıştırmaktan başka bir şey yapmaz. Biz de e, ha şeyi söyleyeceğim. E, bugün yapamam da yarın yükledikten sonra bir veya iki tane deneme aşağıya link bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Bunun haricinde Instagram Murat Sakin on altı hesabından da denemelerimizden birkaç tane paylaşırım. Oradan görme şansınız olur. Ee, tabii şu çok önemli. Denemelere bakın. Denemelerin kalitesini bir inceleyin. Ona göre kayıt olun. Ee, denemeleri çok şey katacağını size düşünüyorum. Bir de deneme çözmek değil. İsterse biz gruba gelin, isterseniz başka denemeler çözün. O şunu yapın ama ister bizden ister başka yerden. Şunu yapın. Deneme çözdükten sonra yanlışlarınızı hocanızla beraber, bensem ben, başkasıyla başkası analiz edip yanlışlarınızı sorun. Bizim en önemli özelliğimiz bu. Öğrencilerim denemeleri yapıyor, soru bankasını çözüyor. Yapamadıklarını canlı yayında tartışıyoruz. Ha daha da kafasına takılırsa WhatsApp'tan yazıyor, oradan çözüyoruz. Çok konuştuk. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kamplarda görüşmek üzere arkadaşlar.